Hey gıt gıt, solucan ol ve hepsini ye gıt gıt.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, yine efsane bir Roblox oyunu oynuyoruz. Bak herkes girmiş içeri. Ne oynuyoruz biliyor musun? Solucan 2048 oynuyoruz. Amacımız sayıları toplaya toplaya solucan, büyük solucan olmak.
2048.
Bir dakika. Aa! Bizden büyük ve herkesten kaçacağız dostum.
Aa.
Ama biz büyüdüğümüz zaman yüzümüz bizim yüzümüz varmış.
Yüzümüz değişiyor. Bak.
Tipe bak.
Şöyle.
<laughs> Canlar, amacımız diğer solucanlara yakalanmadan çok yüksek sayılara ulaşmak.
Hey.
İlk önceliğimiz 2048 olmak, sonra katlaya katlaya gitmek.
Aa. Ben de dedim ki yukarıdan düşünce böyle üstümüze düştü zannettim.
4096 falan böyle.
<laughs> Bizi yiyecekler zannettim.
Böyle canlar, gidebileceğimiz rekora kadar gitmek istiyorum. Ekstra güçlendirmem var. O ne?
Arkadan yiyebiliyor muyuz? Bunları arkadan sinsi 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 kuyruktan bak, o onunkinin peşine biz onu.
Seni minnak. Çaktırmadan arkasından yiyebiliyor muyum?
<laughs> Taraf
Aa, kral. Kralım.
Kral.
Kralım.
Canım kralım, bu ne yapıyor?
Kralımız çok yaşa. Kralımız çok yaşa.
Yaşama, biz kral olacağız. <laughs>
Aa, shift'e basıp hızlanabiliyormuşuz. Onu yeni gördüm. Bir dakika, şurada bir şey var. Bu kırmızıları da vardı.
Bunlar ne?
Bunlar ne işe yarıyor? Bu hızlandırma.
Hop.
Drift yapıyorum. <laughs> Arka kuyruk saç.
Dönerken kuyruk bir öne geliyor.
Kuyruk bak dönüyor.
Demek ki birinden kaçarken bu hareketi kullanabilirsin.
Şu kralı yiyip.
Kuyruğu döndürdüğün zaman kafan öne geliyor.
Aa evet, kralı.
Kralım uyudunuz mu? Sizi biraz yemek istiyoruz da.
Ama ya hayır, çok iç içe girmiş. Arkasından yer miyim diye düşünüyorum da seni yerim.
Ha şunu ye. Seni yerler, yerler, seni ham.
Gel 64 ama.
Biz kaçız ya? Biz de 64'üz. Kafa kafaya gel.
Aha, arkasından yedim. <laughs> Yedim seni. Yedim. 128 oldu, çok güzel canlar. Böyle böyle insanları yiye yiye, diğer canları yiye yiye büyüyeceğiz.
No no no, soracağım bu. No no no. <laughs>
Hayır, yiyeceğiz dostum. Tüm solucanları yiyeceğiz. Bak bir sürü bölge var. Şu an 128 olduk. 2048 ilk amacım. Sonra 4000 bilmiyorum ya, gidebiliriz belki.
Bakalım hayırlısı be gülüm.
4096, 8192 hepsini olabiliriz canlar. Bilmiyorum. Deneyeceğiz hepsini tek tek.
Hadi bakalım. Buradakiler ne?
Aa, burada çiftli bir şey var üst üste.
Bak bak bak. Şunları yiyemiyor muyuz?
Sonsuz derken bu ne? Ha, 8'miş ya, sonsuz sandım.
Ya ben de sonsuz dedim, bir şey yaptım.
Dedim ki sonsuz bir şey bulduk, kocaman olacağız sandım. 32 falan var, bu çok iyi.
Tam işte o beyazlar daha yüksek. <laughs> Geliyor karşıdan biri geliyor.
8. O kaç? O büyük de bir kaymışsın ama.
Karşıda elmalıklar, suda oynar balıklar. Kaç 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 kaç.
Anam beni sıkıştıracaktı.
Kaç kaç, her türlü yer seni o. Her türlü yer, önünü başını arkandan sağından soldan her türlü yer. Kaç bak ye. Ya <laughs> kaç kaç. Ya yedi yedi, parçamız kalmadı. Ya gider misin lütfen, git buradan.
Hayır. Tokyo Diriro.
<laughs> Git buradan.
Hayır. Hayır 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 hayır.
Hey değişik, git buradan.
La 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 la. Kenara sıkıştırdı beni. Kaçın kaçın dostlar, kaçın kaçın. Kaçın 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 kaçın.
Ya başka kimse yok mu? Kaç kaç.
Şu hızlandırmayı ben alırsam kaçarım. Şu hızlandırmayı alırsam kaçarım.
Hadi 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 ya, ben burada varım.
Hayır. Anam.
Çıldırdım resmen. Karşıdan geliyor biri geliyor.
Ne oldu? Dur dur, seni peşime tak.
Ay hayır.
Şunun peşine takılsak ya.
Ya kaçma, dur gel sana takılsın.
Aa, oradan gelemez ki.
Nani gelir.
Gelir mi? Geliyor.
Ay geliyor.
Kaç.
<laughs> Şunları ye, şunları ye, bunları yiyin. Bunları ye, onu ye, onu ye, onu ye.
Hadi karıştır karıştır.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Aklı karıştı.
Ama geliyor şu kutu.
Sürpriz, sürpriz.
Tam kutuyu hadi.
Ya ama ben peşime bırak artık ya.
Ya oyuncu ailenin şeyi takıntısı, git buradan.
Allah Allah. Hepsini yedi, arkamda şey kalmadı. Yedin yedin, dünyaları yedin, yeter.
<laughs> Kaçışımıza bak ya.
Geliyor değil mi arkamda hemen? Geliyorsun değil mi, kafayı taktın bize.
Ay şuradan çıkıyormuş, kaç.
Çıkarsa çok korkarım.
Ay geliyor vallahi geliyor.
Allah geliyor, şu kralın oraya gideceğim. Kralım, kralım, kralım lütfen bizi koru kralım.
Kralım bizi koru lütfen. Deyip kral bizi yiyormuş.
Geliyor mu hala? Hani gelemedin değil mi? Burada kral var çünkü. Kral sakın.
<laughs> Kral bak etrafında dolanalım, kral onu ye.
Peşimizi bıraktı.
256 mısın?
<laughs> Şunu da alacağım, şunu da alacağım, şunu da alacağım. Gel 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 gel.
Kaçama kaçtı ya.
Aa, hızlandırmayı alacaksın değil mi?
Evet.
Hadi be. Tüh, yiyecektim.
Alamadık. Alamadık olsun.
Neyse şu güzel gibi 32 alayım.
Ya birilerine saplantı yapmamak lazım. 500 küsür olduk, çok iyi.
Bunu ama bir yersem çok büyürüm. Yedim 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 yedim.
Hadi.
<laughs> Az kaldı.
Hadi.
Ben de birilerine takılacağım. Hepinizi yiyeceğim.
Ay şu büyük nerede?
Kaç? 1K 1K 1K.
Ya yedi ya.
<laughs> Ava giderken avlandık.
Gerçekten bu sözü direkt naklen uyguladık şu an.
Yeniden doğ. Yapacak bir şey yok.
O yeniden.
Ava giderken bildiğiniz avlandık ya. Canlar yeniden doğacağız ama burada ava giderken avlanmayacağız. İnşallah ya. 32'lik var mesela. Hemen 32 yap, onu almamız lazım.
Ya ama ya 500 küsür yapmıştık ya.
Hızlı hızlı dostum. Mesela 32 olduk ya, gidip şu 32'li alacağım. Büyük hamlelerle dediğin gibi şeylerden kaçmamız gerekiyor.
Şuradan 8'e al, ikilerle uğraşma.
Aralara girilebiliyor mu diye düşündüm. Hepsini alacağız ya, hepsini alacağız gezerken.
Aha, biri var.
Dostum bak ya, yine peşimize biri takıldı.
Gelecek işte. Ya hayır.
Kralım!
Yardım et bize.
Kralım! Kralım gelmiyormuş, tamam.
Tamam kral sen de yeme.
Sen kimsin? Sen 16 mısın? Seni yerim.
Seni yerler yerler.
Seni. <laughs> Canlar küçük bulduğumuz zaman yapışıyoruz, büyüklerden kaçıyoruz. Krala çok yaklaşmamak lazım.
Ya kral da geziyor buralarda biliyor musun?
Naniyek sen de yerim. Kral da buralarda geziyor.
Diyor ki.
Krala yakın duralım da büyüklerden öyle kurtuluruz.
Ah kral öbürüne o ama o var ya o bir evet.
Aha sıkıştır. Sıkıştır. Oo, bizi yemeye çalışan değil mi? Ananik o olsun sana.
Oh canıma değsin. <laughs> Oh.
Kral seni yedi. <laughs>
Oh çok sevindim deyip kral da bize geliyormuş. Gelme kralım.
Sanki peşimizde gibi hissetmedim de değil dostum.
Gelme kralım. Çok iyi değiliz biz burada.
Bence de ben kralı seviyorum ya. Kralı seviyorum. Şurada yeşil filan sakın.
Kral Şakir geliyor. <laughs> Ya!
Güzel güzel. Kimse kimseye dokunmadan aslında dostça yaşayabiliriz.
Git buradan, yüzünde yok.
Küçük bulursam yerim ama. <laughs> Sen küçük müsün?
<laughs> Biz çok dostça yaşıyoruz.
Bu küçük değil mi? Oo, 256'ymış o, kaç kaç.
Kaç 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 kaç. Nasıl küçük?
Kaç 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 kaç.
Boyu küçük diye de bu kadar yapılmaz ki. O bizi görürse var ya çiğ çiğ yer.
Yani olabildiğince canlar büyüklerden yakalamaya çalışıyoruz. Orada da biri vardı.
Şu ne sarı var, bir şey var.
256'lar falan gitmemiz lazım.
Şu ne?
Ya bu yavaşlatıcı gibi hissediyorum ya. Yavaşlatıyormuş dostum. Bak yakında inşallah biri yoktur.
Eyvahlar olsun, geliyor, yiyecek.
128 misin sen?
Hayır.
O seni yedi.
O beni yedi. <laughs>
Arkasını döne döne yedi.
Geldim geldim dostum, geldim, merak etmeyin. Size yedirmeyeceğim kendimi.
Çok kötü yerde doğduk ya.
Size yedirmeyeceğim kendimi. <laughs> Şöyle büyük. Hayır.
Hayır. İşte kötü.
Daha yeni doğduk ama ya. Daha yeni doğduk ya.
İşte ama ben dedim kötü yerde doğduk diye.
Başla dostum, güzel güzel güzel, sakin sakin sakin. Taktiksel oynamamız lazım. Bunu alabiliyor muyum dörtlük? Alamıyorum.
4 olmadan 4'ü nasıl alabiliyorum?
Büyümeden önce direkt giremiyorum. Yani ne bileyim acaba alınıyorsa diye gittim mesela. Şurada 8'liği de gördüm dostum. Hızlı büyümek daha iyi oluyor.
İkileri alma diyorum. 4'leri 5'leri sonra al.
Aa, gidiyorum ya sonuçta. Giderken orada boşta gezmemek lazım.
Ama niye gidiyorsun mesela?
8'ler topluyorum. Nasıl bunlar büyükleri almak için gidiyorum. Şu hızlandırmayı alacağım mesela. Şunu alacağım önce. Sonra şunu alacağım. Böyle büyükleri toplaman. Kral bak rahat ya. Kral sonuçta dostum, o rahat yani.
Yani. Seni kim yaptı? Buranın kralı kim yaptı? Dön dön ye onları.
Nani. Onu da yemişim, korktum ama biliyor musun? Sen düştün mü yeni? Hoş geldin.
Evet. Buralara yeni düştü.
<laughs> Bir anda canlar 128 olduk yani, birilerini yemek çok mantıklı ama giderken ava avlanıyorsun yani sonuçta.
<laughs> Evet bak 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 büyükler var. Orada çok büyükler var bak.
O büyüklere çok yaklaşmıyorum. Şurada yeşil bir şey var.
Kafası turuncuysa 500 küsür o.
Aynen aynen dostum, hiç yaklaşmamamız lazım, tamam mı? Yani büyüklerden kaçacağız canlar her zaman.
Şu kaç?
Şu kral.
Bu kaç? Bu kaç?
Bak onlar birbirlerinin şeylerini yiyorlar, gördün mü?
16'ymış.
Hep birbirlerini yediler yediler, oradan bir parça çıktı adam mesela. Artık büyük, o bize gelmez inşallah. 128 bak sakın.
Uf çok büyük.
Şura bir sakin ya. Ben burada biraz büyüyüm. Kaçlık geldi? Burada 32'lik düştü mesela.
32.
Ya güzel dostum, böyle 32'lik falan güzel. Bak 256 oldum bile.
Çok iyisin de biraz büyü.
Sinsi sinsi canlar, büyüdükten sonra öyle yaklaşmamız lazım, tamam mı?
Onlar şey. Baksana 3. sırada 512 var.
Artık meydanlara inebilirim dostum. Artık meydanlara inebilirim.
<laughs> Kral.
Şu kaç? Onun arkasındakileri bir yesem, sonra da onu yesem var ya, oh. Önce biraz büyüyeyim ya. Dur kralın şundan alsam mı?
Bence de büyü. Krallar ya seni lop diye.
Aha aldım kaçtım. O da benim arkamdakileri mi yedi? <laughs> Aldım kaçtım.
Vallahi gitti.
Şurada sürpriz kutusu var canlar.
Koş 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 hızlı git.
Bakarsınız bir anda 1K'lık falan çıkar yani. Hiç belli olmaz bu işler.
Hızlı git, kimse almadan hızlı git.
Şu an etrafta kimse yok. İnşallah arkamdan biri kovalamıyordur. 64 geldi, fena değil.
Dur.
Şurada bir sürpriz daha var. Bedavadan gelen sürprizleri severiz. Biraz büyüsem aslında kralın arkasındakileri yiyebilir miyim?
Koş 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 koş.
Ondan emin de değilim.
Ya illa krala bulaşacağım diyorsun yani.
Kaç geldi? 64. Güzel. Artık 512. Korkun benden, geliyorum. Orayı komple yiyeceğim.
Oyuncu aile olarak hayır dur hemen.
Orayı komple yiyeceğim. Orayı komple yenecek. Gel gel nanik.
Yenecek.
Orayı komple yiyeceğim. Seni sıkıştırdım bir kere orada. Önüne çıkayım. Ay çıkamıyormuşum.
Orada yer yok.
Geldim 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 geldim. Bak C yapacağım.
<laughs> Onlar kaçıyor.
Hayır. Kaçamazsın ki. Hayır. Geçemiyorum. Dur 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 dur. Dur dur dur, geleceğim geleceğim. Kafayı taktım sana. Nanik. <laughs> Krala kaçma krala.
Hadi hadi.
Krala kaçma krala. Kral gidince ne yapacaksın? He? Kral gidince ne yapacaksın?
Kral şu an fosur fosur uyuyor.
Kral canlandı mı? Seni sıkıştıracağım dostum. Bana da yaptılar. Bu oluyor ya arada. Yapacak bir şey yok. Şunu da alayım. Dur, büyükmüş bu.
<laughs>
32'lik de var aslında. Sen arkandakileri yiyeceğim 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 yiyeceğim.
Kaçıyor, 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 kaçıyor.
Seni de yedim.
7.
Sakın benim arkamdakilere sakın.
1K olduk.
1K olduk canlar. Ben bu kadar büyüyebileceğimizi düşünmüyordum. Şu an gidip herkes yiyeceğim. Herkes yiyeceğim.
Kral kalkmazsa herkes yiyebilir.
Yiyeceğim yiyeceğim. Şuralara gidiyorum canlar. Ortalığı karıştıracağım.
Aa şey var, bir tane 2 milyonluk var.
Mika.
Aman 2K'lık, 2K'lık var.
2000'lik. Şurada bak artık 64'ler var. Kralın şimdi arkasındakileri yemeye gidiyorum dostum.
32 bunlar.
Kralın arkasındakileri küçük küçük yersem ne olur merak ediyorum.
Ya kral bir uyanır seni yer. Seni yerler, yerler.
Kaç o? 4 milyon mu? Şaka yapıyor. Küçük kalmamış mı hiç? Küçük yemişler hep küçükleri ya.
Bence hiç bulaşma.
Bence de bulaşmayayım. Şunu yiyeyim bir kere.
Çünkü
64, 64, 64 iyidir yani. Ne olsa. Yapacak ekmek biz de ekmek peşindeyiz dostum. Yapacak bir şey yok. Biz de ekmeğimizin peşindeyiz.
şu an kralın o 131K'sı var.
Güzel.
Yani konuşamadım.
Ya kral çok yüksek dostum. Büyük olan varsa büyükle kapışmak istiyorum. Büyük nerede? Ha şu.
Ay o 4 4.
Geliyorum. Arkasındakileri falan yersem eğer dostum. Bak öyle öyle büyüyeceğiz biz de sonuçta.
Ya büyüyeceğiz biz de sonuçta diyorsun da 4 o seni yerse.
Bak enerjisini harcıyor ya. Çaktırmadan arkasındakileri yersem var ya çok fena büyürüm. O 1K arkasındaki kaç? 510. Onu 1 alsam var ya. Aldım kaç. Aldım kaç kaç kaç. Dur 5. Özür dilerim.
Kaç kaç. <laughs>
Özür dilerim. Mika seni yiyeyim gel.
Kaç kaç.
Ben de seni yiyeyim.
Kaç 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 kaç.
Tamam tamam özür dilerim.
Kaç yedi seni kaç.
<laughs> Canlar bu çok büyümüş o.
O çok büyümüştük.
Bu tarz oyunları sık sık Oyuncu Aile Roblox kanalında görmek istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.